12 Temmuz 2023 adaya 10. kano turumu yapıyorum. Köpüksüz ama nispeten dalgalı bir deniz ama açık bir hava. Adaya yaklaştım. Bugün orada vinç de var. Devam. Biraz önce adanın etrafını döndüm ama o tarafta zorla bir fotoğraf çekebildim ancak. Buraya göre epey bir dalga var o tarafta. Video çekmeyi denemedim bile yani. Epey bir sallanıyorsunuz. Adanın altına doğru yanaştırdım. Şurası suydu. Oradan hareket ederek çektim. Fatsa Adası'na 10. kano turumu bugün tamamladım. Hava güzel ama deniz bugün biraz dalgalı. Köpüğü olmayan türden dalga var. Dikkat etmek gerekiyor. Bugün adada çalışma da var. Abiler çalışıyor. Hem vincin yanında hem de terası yapan abiler. Arkadaşlar bakın, yavru kuzgunlara tam köşedeler bakın. Hatta bir yavru bakın suya girdi. Hem teras hem de adanın bütün kayalıkları yumurtalarla ve yavrularla dolu. Şu an bilmiyorum videoda görebiliyor musunuz? Tam şurada yavrular var çıkmış. Hatta şurada suda var bir tane gidiyor. Buralar yumurta dolu arkadaşlar. Buranın altı da yumurtayla dolu, yavrularla dolu. Hızlı bir şekilde döneceğim. Oyalanmadan. Çünkü 1-2 saat içinde rüzgar hızı artacak programlara göre. Evet. Tüm Fatsalılara adadan sevgiler, saygılar. Hoşçakalın.